Arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi burada görmüş olduğunuz der Mann, die Frau, das Auto, die Kinder. Konumuz sıfatlar arkadaşlar. Şimdi sıfatlarda artikeller nasıl kullanılıyor, onu göstereceğim. Oldukça aslında basit. İlk etaplarda karışık gelebilir bu konular. Hani işin içinde artikel olduğu için ama formülünü çözdükten sonra inanın çok basit. Size burada gayet açık bir şekilde anlatacağım. Umarım herkese faydası olan bir video olur bu. Şimdi der Mann, adam sıfatını seçelim. Nasıl bir adam olsun? Alt, yaşlı bir adam olsun. Die Frau, kadın. Nasıl bir kadın olsun? Mesela schön, güzel bir kadın olsun. Das Auto, araba. Nasıl bir araba olsun? Gelb, sarı. Die Kinder, çocuklar. Nasıl çocuklar olsun? Mesela fakir. Şimdi ismin hangi halleri vardı? Nominatif, akuzatif, datif, genitif arkadaşlar. Nominatif ismin yalın haliydi. Akuzatif ismin i hali, datif ismin e a hali, genitif ise ismin ın hali arkadaşlar. Şimdi eğer artikelimiz belli ise, cümlemiz nominatif ise şöyle artikelimi yazıyorum. Der alte Mann. Neden e eki aldı? Eğer ismin artikeli belli ise, cümle nominatif bir cümle ise sıfat daima e alır. Akuzatif bir cümlede ne oldu? Artikelimiz den'e dönüştü. Sıfat en takısı alır arkadaşlar. Artikel değiştikçe sıfat en takısı alır. Gelelim datife. Datifte ne oluyordu? Dem. Yine artikel değiştiği için dem alten Mann. Yine artikel değişti. Sıfat en takısı aldı. Gelelim genitife. Des oluyordu. Des yine artikel değiştiği için alten Mannes. S takısını da unutmuyoruz. Şimdi gelelim kadına. Nasıl bir kadındı? Güzel kadın. Die schöne Frau. Yine artikelim belli olduğu için sıfat sadece e takısı alıyor arkadaşlar. Gelelim şimdi akuzatife, değişmiyordu. Dolayısıyla aynı kalıyor. Die schöne Frau. Gelelim datife, D'ye dönüşüyordu. Artikel değişti mi? Değişti. O zaman sıfat en takısı alıyor. Gelelim genitife. Yine D'ye dönüşüyor. Yine sıfatın en takısı alıyor.
Geliyorum Auto'ya. Araba. Nasıl bir araba? Sarı bir araba dedik. Artikel belli. Das gelbe Auto. Yine sıfat e takısı aldı çünkü cümle nominatif. Akuzatife geliyordum. Değişmiyordu bu arada. Das gelbe Auto. Ama datifte değişiyordu. Dem'e dönüşüyordu. O zaman sıfat ne alacak? En takısı alacak. Geliyorum genetife. Des'e dönüşüyordu. Gelben Autos. Çocuklar. Nasıl çocuklar? Fakir çocuklar. Arkadaşlar, çoğulda en takısı getiriyorsunuz. Die armen Kinder. Yine akuzatifte die armen Kinder. Datifte den armen Kinder ve genitif der armen Kinder. Evet, şimdi bu ismin belirli artikellerle olan hali, yani sıfatların. Şimdi belirsiz halini yapacağız. Yine ismin hallerinde ne vardı? Nominatifimizi yazalım, akuzatifimiz, datifimiz ve genitifi göre yapıyoruz. Şimdi der artikelinin belirsiz hali neydi? Ein. Şimdi sıfatımı alacağım. Ein alter Mann. Hocam niye burada er takısı geldi? Çünkü Mann'ın artikeli der, der'ın artikelinden er ekini alıp buraya koyuyorum. Akuzatifte değişiyordu. Artikel ne oldu? Sıfat yine en takısı aldı. Geliyorum datife. Yine artikel değişiyor ve sıfat yine en takısı alıyor. Geliyorum genitife. Des alten Mannes. Evet, şimdi geliyorum die artikeline arkadaşlar. Kalem değişikliği yapayım. Güzel, turuncu, sevdiğim bir renk. Şimdi die'nin belirsiz hali neydi? Eine. Burada çok evet görünüyor. Eine schöne Frau. Evet, die artikeli olduğu için e'sini aldık buraya. Geliyorum akuzatifte değişmiyordu. Schöne Frau. Geliyorum datife, değişiyor artikel. Eine schöne Frau. Yine en takımızı ekledik. Geliyorum genitife. Einer schönen Frau. Şimdi geliyorum. Yine bir kalem değişikliği yapalım. Çok rengarenk oldu. Bunu da maviyle yapalım. Şimdi geliyorum das'a. Das Çok özür dilerim. Şurayı ein yapacağım. Ein gelbes Auto. Şimdi burada niye S geldi? Çünkü artikel das olduğu için sıfata S olarak geçiyor. Akuzatifte değişmiyordu. Gelbes Auto. Geliyorum datife, ne oluyordu? Einem. O yüzden sıfat en takısı alacak. Gelben Auto. Yine geliyorum. Genitif eines değiştiği için gelben Autos. Çoğulda zaten bir olayı yoktu arkadaşlar. Evet, sıfatlar bu şekilde arkadaşlar tablomuz. Artikel değiştiği sürece sıfat daima en takısı alır arkadaşlar. Eğer belirsiz artikel kullanıyorsanız, ismin artikeli der ise nominatif cümle için söylüyorum bunu. Ve akuzatifte de arkadaşlar sadece der artikeli değişiyor. Diğerinde aynı kalıyor. Artikeli der ise e takısını ekliyorsunuz. Die ise e takısını, das ise s takısını ekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı cümle kuralım. Mesela ne diyelim? Das ya da der Mann olsun. Der artikeliyle başlayalım. Der Mann ist alt. Evet, şimdi bu nedir? Düz bir cümledir. Aynı zamanda A1 cümlesidir. Adam yaşlı. Şimdi diyeceğim ki ben yaşlı adamı görüyorum. Ich sehe den, gördüğünüz gibi artikel değişti. Ich sehe den alten Mann. Evet, sehen kimi görüyorsun? Yaşlı adamı. Cümlemiz akuzatif. Şimdi datif yapalım. Ich helfe, yardım ediyorum. Dem alten Mann. Yaşlı adama yardım ediyorum. Kime? Yaşlı adama. Benim ihtiyacım var. Akuzatif bir cümle yapalım. Ich brauche einen schwarzen Pullover. Benim siyah bir kazağa ihtiyacım var. Der artikelimiz. Aynen yaptık burayı. Artikel değişikliğe uğradığı için de sıfat en takısı aldı. Yine mesela büyük bir daire arıyorum diyelim. Ich suche eine große Wohnung. Ben büyük bir daire arıyorum. Mesela wir haben, biz sahibiz. Aynı zamanda haben da akuzatif alan bir fiildir. Wir haben <clears throat> eine neue, ne olsun? Tasche. Bizim yeni bir çantamız var. Artikeli die. Evet, gördüğünüz gibi neu e takısı ekledik. Artikel die olduğundan dolayı, akuzatifte değişmediğinden dolayı. Mesela Ahmet hat ein rotes Auto. Ahmet'in kırmızı bir arabası var. Auto'nun artikeli das. Cümlemiz akuzatif, S takısı geldi sıfata. Çoğu yerde görürsünüz zaten sıfatların e, n, r şeklinde ekler aldığını görürsünüz arkadaşlar. Bunun sebebi budur. Bundan dolayı, artikelden dolayı sıfata ekler ekleniyor arkadaşlar. Bu da artikellerin sıfatlarda kullanımıdır. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım faydası olur ki olacağına inanıyorum. Formülize etmeye çalışın arkadaşlar artikelleri. Yani bu şekilde cümleler, yani önce mesela tabloyu ezberlemeye çalışın. Sonra cümle kurmaya çalışın. Cümle içinde kullandıkça arkadaşlar bu şekilde mesela siz de bu konuyu dinledikten sonra artikelini bildiğiniz ya da bakıp da yapabilirsiniz. Cümleler kurabilirsiniz. Ne yaparsınız? Pullover yerine Computer yaparsınız. Wohnung yerine başka bir şey yaparsınız. Artikeli der, die, das herhangi bir şey olabilir. Bunların hepsini cümle içinde kullanmaya çalışın. Kullandıkça da emin olun oturacaktır arkadaşlar. Teşekkürler ilginiz için.